Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İddetin hükmü, iddetin hükmü iki kısım üzeredir. İddet, bir, kocası ölmüş olan kadının iddeti, iki, kocası ölmemiş olan kadının iddeti. Kocası ölmüş olan kadının iddeti, koca bu kocası ölmüş olan kadının iddetine gelince eğer o kadın hamile ise doğum yapmakla iddeti, iddeti yani süresi biter. Eğer o kadın hamile değilse yani kısır ise o kadının iddeti dört ay on gündür. O zamandan sonra iddeti biter. Kocası ölmemiş olan kadının iddeti, kocası ölmemiş olan kadının iddetine gelince eğer o kadın hamile olursa onun iddeti doğum yapmakla biter. Eğer hamile değilse o kadının iddeti üç kurudur. Kuru üç defa hayızdan temizlenmesidir. Eğer kadın küçük veya hayızdan kesilen bir kadın ise onun iddeti üç aydır. Cinsi münasebet yapılmadan boşanmış olan kadının iddeti yoktur. <clears throat> Bir kadının kendisiyle cinsi münasebet yapılmadan boşanmış ise o kadının üzerine iddet yoktur. Hamile olan cariyenin iddeti, hamile olan cariyenin iddeti ise hür olan kadının iddeti gibidir. Cariyenin iddeti eğer kuru ile olursa iki kurudur. İki, iki defa hayız görmesidir. Kocası ölmüş olan cariyenin iddeti, kocası ölmüş olan cariyenin iddeti ise iki ay beş gündür. Boşanan bir cariyenin iddeti ise bir buçuk aydır. Eğer bu müddet iki aya çıkarılırsa daha evladır. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.